Üzgünüm üzgünüm, cidden üzdüm mü tükülüm. Birden uyandım mutluyum, senden bunaldım haklıyım. Hiç susar mıyım, tek kural güven, dip sulardayım. Hiç çıkar mı git, kuşkular büyük, hiç güvenmedik, omuzlarda yük, hep frenle git ya ya. İstersen yol gösteririm kaybol. Israr yok gelenek değilsin, rahat ol. Zaten topladım geleceğimi zar zor. Başına gelenleri artık bizden zor. Tuttum hep kendimi boşa, huyuzum inan geldiğim yaşa. Yaşıtlarım tiki yaşıtlarım ama yaşadığım iş sarayda paşa. Konuş aşağı aşağı, artık alıyorum seni taşa. Özgür hislerin tadı başka, bu yüzden koptum senden çok pardon.
Gezip gördüm kızı bak, şavre yetiş hızıma. Uyan kan uykusunda, sadece yarınları düşle, buna yok ki bulan bana. Rahat ol buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla, kabul et kabul et, kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla.
Yaşamak değil bir neden, kalamam burada yok bir neden. Geceler bana aşık geceler, susamam hemen anlatır heceler. Hayat bak beni gözlüyor nereden, nereden geldim ben bilemem. Yanıyor sadece gözlerin canım, benden geçti bu seneler, seneler. Direndim, direndim hayatıma karşı durdum dimdik. Ey, bunu bana sor, eli bana bol sadece ol şimdi. Yeah. Beni bana ver ya da seni al, hadi siktir git. Yeah. Bu sokaklar serseridir ve buna şahit. Aşar beni ben toparlayamam kana yeniden. Yeah. Derler geri gel sarar seni ben sarar beni sen. Aralarda kal karalarda bol sana hediyem. Sana hediyem, sana hediyem.
Gezip gördüm kızı bak, şavre yetiş hızıma. Uyan kan uykusunda, sadece yarınları düşle, buna yok ki bulan bana. Rahat ol buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla, kabul et kabul et, kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla. Cat, kedi, pussy beni kesmedi, uh, S, uh, S, uh, Esmer Blackberry, uh, teslim sensin hayat beni kesmedi, uh, beş gram yersin baban seni beslesin, uh, S kolu telsiz alışveriş çok yeni, benim üstüm başım pahalı. Gece deli olunca hep elin kolun bağlı. Yatış sakin ghetto etkiledi beni ve dağıtıyor odağımı. Sağa sola dağıtıyor cebindeki papağanı. Konuşma carpe diem yaşayalım anı. Etkiledi bak adımın yanındaki tik. Restoranda bıraktım yüklü tip, uh, yattım kalktım bağladım o ip, uh, harca blaka kalmasın nakit blaka.
Hay seni isterim ısrarla. Bozmadım hiç bak mentalitem sağlam. Gezip gördüm kızı bak, Şavri yetiş hızlıma. Uyan kan uykusunda. Sadece yarınları düşle, buna yok ki bulan mana. Rahat ol, buldum çoktan, bende yürek sağlam. Seni isterim ısrarla. Kabul et, kabul et, kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla.